Hey! Bu videoyu yaptığıma inanamıyorum. O yüzden şu an bayağı garip hissediyorum. Ama ee, yaptım. <laughs> Neyse. E, şu anda size gerçek adımı sanırım söylemem gerekiyor. Nasıl olacak bilmiyorum ama e, bir şekilde söyleyeceğim. Ben uzatmak istemiyorum ve e, söylüyorum. Gerçek adım e, çok da zor değil e, ve değil. Yani yerine diyenler de var. O yüzden biraz like it's weird, why would you do that? Like <laughs> ee, büyük ihtimalle en çok merak edilen şey niye gerçek ismimi sakladığım. Ee, açıkçası ben YouTube'a ilk başladığım zaman da e, bu YouTube olayına anonim olarak başlamak istedim. Neden bilmiyorum ben de. Hani içimden geldi. Normal bir şey ve çoğu kişi zaten e, zamanla buldu. Çünkü Instagram'da akrabalarım sağ olsun hepsi her gün çok güzel geçiyorsun canım benim. Oh oh oh. Ben de şöyleyim orada. Can you not? Ee, anlamı Latince'de ışık demek ve e, bunu sanırım bu yıl <laughs> öğrendim. Yani bayağı e, weird and it's like İncil'deki anlamı e, doktor ya da ressam demek. Bu yüzden e, yani doktor olur muyum bilmiyorum <laughs> bu dakikadan sonra ama ressamlığa belki ileride geçebilirim. <laughs> Başka bir olay ise e, ismimi çoğu kişinin zaten biliyor olmasıydı. Bunu da dediğim gibi Instagram ve başka yerlerden e, bulanlar oldu. Hatta gerçekten bazen böyle, hani ilk ilk sene iki bin on üç yılında kanalımı ilk açtığım zamanlarda böyle ismin <laughs> diyenler falan oluyordu. Ben de böyle nasıl öğrendi <laughs> falan oluyordum ve bu biraz korkutucuydu açıkçası. Yani onun dışında burada, burada, burada saçma şeyler yazdım. O yüzden bunları yani okuyorum. Why? Onun dışında ee, niye kanalımın adı Brinka Kokorinka diye soranlar da var. Sanırım bunu da açıklamanın iyi bir zamanı geldi. Şöyle bir şey. Ben gerçek adıma benzeyerek bir isim seçmek istedim kanalına. O da Brinka, hani K, Brinka. Onun dışında sanırsam e, söyleyecek başka bir şey kalmadı. E, fakat şu anda bu ismimi söylediğim için bayağı üstümden büyük bir yük kalktı ve büyük ihtimalle çoğu kişi bunu bekliyordu ve bu sabırı göster... Sabrı, sabır, ünlü düşmesi. <laughs> Ve bu sabrı gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu video şu anda herhalde yaptığım en garip videolardan birisi olacak. Zaten bu yüzlü videolarda hani garip olmazsa olmaz. Bunu bir köşeye yazsın herkes. Hani bir Brinka videosunda garip bir şey olmazsa garip. <laughs> Ve sanırım bu kadar. Ee, şu an bunu söylemiş olduğuma hala inanamıyorum ve bunun için teşekkür ediyorum e, herkese bu videoyu izleyen. Ve e, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şu anda bu videoyu yaptığıma hala inanamıyorum ama e, teşekkür ediyorum ve bye.